Romanın zamanı için net bir şey söylemek gerekirse Sokollu'nun öldürüldüğü zamanlarda geçen bir roman olduğunu söyleyebiliriz. İran'la savaş sürerken Sokollu'nun dilenci kılığında biri tarafından öldürülüşünü okuyoruz çünkü romanda. Cezmi bu esnada savaşa katılan askerlerden biri. Şairliği de var, ata binmede çok usta. Cephede Osmanlı askeri zor durumdayken Kırım Şehzadesi Adil Giray adeta böyle Rohirrim ordusu gibi yetişiyor ve İran askerlerini püskürtüyor. Cezmi ile tanışması da bu sıralarda oluyor. Fakat bir baskın sonucu Adil Giray esir ediliyor ve İran'a Şah Hüdabende'nin sarayına hapsediliyor. Şah yaşlı bir adam ve önceki şah tarafından kör edilmiş. Kör bir adam. Şah'ın karısı Şehriyar var. Adil Giray'a aşık oluyor. Adil Giray ise Şah'ın kız kardeşi Perihan'a aşık oluyor. Perihan da Adil Giray'a aşık oluyor. Yine bir üçlü aşk üçgeni. Bunlar olurken İran'da devlet otoritesi epey hasarlı halde. Perihan ve orduda görevli Çerkez akrabaları, Perihan bir Çerkez. Akrabaları hizipleşenlerden sadece biri. Şehriyar ve adamları var. Başlıca bir başka hizip de onlar. Bu iki hizip ve iki aşık kadının İran'ın geleceğiyle ilgili iki farklı planı var. Şehriyar Adil Giray'ı serbest bırakıp bir orduyla onu Kırım'a göndermek, Kırım'ı İran'ın bir parçası yapmanın peşinde. Perihan ise zulümden bıkmış halkın sesini temsil ediyor bir nevi ve Şehriyar'ın planı gereği serbest bırakılıp orduyla Kırım'a yollanan Adil Giray'ın işte bu orduyla Şah'ı devirip İran'a hakim olmasının planlarını yapıyor gizlice. Sadece Adil ve güvendiği kişiler biliyor bu planı. Şehriyar biraz fazla hırslı ve ahlaksız da bir kadın. Perihan ve Adil Giray arasındaki aşkı fark ediyor. Bu sefer aşkı tamamen kıskançlığa dönüşüyor. Her ikisini de öldürmek için planlar yapıyor. İran falan umrunda değil yani artık. Osmanlı da Adil Giray'ı kurtarmanın planlarını yapıyor tabii bu esnada. Gizli bir görevle Adil Giray'ın kurtarılmasını planlıyorlar. Bunun için de Cezmi görevlendiriliyor. Cezmi bir şekilde Adil Giray'ın bulunduğu odaya girmeyi başarıyor pencereden. Kaçış ve Şah'ı devirip yerine Adil ve Perihan'ı getirme planları yapmaya başlıyorlar. Cezmi de bu plana dahil oluyor. Olaylar burada bitmiyor elbette ama devamını ben merak edenlere bırakmak istiyorum.